Selamun aleyküm. Mustafa Ustam bak abi. Üçüncü günde kakaları gördün mü? Dün biraz daha şeydi, bugün gayet güzel. Bak abi. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Geçen hafta Mustafa Şanlıel arkadaştan e, ilaçlar almıştım. Kuşlarımın çoğunda balgam, hırıltı vardı. Keyifsizlik vardı. Bazı cülüklerde kusma vardı. Tüy kabartma vardı. Bir haftadan beri Mustafa Şanlıel hocamın gönderdiği panzehir ve Formula beş balgam ilacını kullanıyorum. Gerçekten de çok büyük etkisini gördüm. Dışkılarda çok cıvık cıvıktı. İshal şeklinde olan dışkıları olanlar vardı. Şimdi gayet güzel dışkıları var. Katı şekilde. Renkleri de gayet güzel. Hayvanların neşesi de hepsinin neşesi de maşallah yerinde. Gerçekten de teşekkür ediyorum Mustafa Şanlıel arkadaşımıza. Bu ilaçları kullanmanızı tavsiye ederim. Yalan dolan yok. Gerçekten de ben faydasını gördüm. Herkesin konuştuğu gibi gerçekten de çok etkili ilaçlar. Bitkisel ilaçlar. Ta herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum cümleden.